Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Öncelikle Yemin dizisi hiç bitmesin diyenler videomuzu beğensin, bakalım aynı fikirde olan kaç kişiyiz, görmek isterim. Yemin yeni bölümde neler olacak, yeni bölümlerde bizleri neler bekliyor, bizleri bekleyen büyük sürpriz ne, hepsi ve daha fazlası için, lütfen videomuzu sona kadar izleyin ve beğenin. Evet arkadaşlar, Cavidan yine her zamanki gibi tüm şeytanlıklarına ve sinsiliklerine devam ediyor ancak bu şeytanlıklarının boşa çıkacağını ifade edelim. Cavidan Reyhan'ın bebeğini düşürmesi için ona büyü yapılmış ilaçlar veriyor ancak Reyhan'ın bebeğine hiçbirisi olmayacak arkadaşlar. Emir ve Gülsüm bu zor durumda Reyhan'a sahip çıkacak ve Cavidan'ın tüm kirli oyunlarını Gülsüm fark edecek. Büyücünün de Cavidan ile işbirliği yapması ve Reyhan'ın odasına yılan koyması Reyhan için her ne kadar tehlike oluştursa da Reyhan'a hiçbir olmayacak. Ayrıca Reyhan önümüzdeki bölümlerde hastaneye gitse bile Reyhan'a ilk müdahale eden kişi Narin olacak ve Narin'in iyi bir doktor olması üzerine Narin Reyhan'i bu beladan kurtaracaktır ve Reyhan iyileşecektir. Oya ise Kemal ve Narin'e bir süre sıkıntı çıkartacak ancak ilerleyen bölümlerde Oya Erhan'ın kötü biri olduğunu anlayacak ve bu kötülüklerinden vazgeçecektir. Erhan Oya'yı her ne kadar kandırırsa kandırsın Narin ilerleyen bölümlerde Erhan'ın gerçek yüzünü Oya'ya tam anlamıyla kanıtlayacaktır. Ayrıca Emir ile Reyhan çiftimizin ise önümüzdeki bölümlerde çok güzel çok romantik sahneleri izliyor olacağız. Emir'in Reyhan'a olan aşırı ilgisi sayesinde çiftimiz ilerleyen bölümlerde bizlere çok güzel ve romantik sahnelere sahiplik ettirecek. Şimdi geçelim Talaz ve Cemre'ye. Cemre'nin ilerleyen bölümlerde hafızası yerine gelecek arkadaşlar ve Cemre Talaz ile işbirliği yapıp Cavidan'ın işini bitirecekler. Çünkü Cemre'ye ilerleyen bölümlerde hafızası yerine gelince annesinden ona kalan mal varlığını Talaz'a teklif edebilir ve Talaz ile Cemre işbirliği olabilir arkadaşlar. Anlayacağınız artık Yemin dizisinde Cavidan'ın son hamlelerini izliyoruz ve ilerleyen bölümlerde artık yavaş yavaş Cavidan'ın işi bitmiş olacak. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olun. Hadi iyi günler.